Ben MAHSUN DEMİR, Ege Üniversitesi Bayındır Meslek Yüksekokulu Çim Alan Tesisi ve Yönetimi mezunuyum. E, Mardin ilinin Midyat ilçesinde e, bakanlığımızın yüz bin liralık Uzman Eller Projesi'nde verdiği hibe kapsamında e, elli bin lira kendi öz sermayemden katarak yüz elli dört bin liraya on bir tane hayvan aldım. Simental gebe düve. E, Bu proje kapsamında e, bölgemizdeki olan süt ihtiyacını bir nebze karşılamaya çalıştık. E, Şu anda yine aynı e, hibe şeklinde Uzman Eller Projesi destekleri, başvuruları başladı. Yani bu işle ilgilenmek isteyen arkadaşların bu işe başvurmalarını istiyoruz. Bölgemize, insanlarımıza, ülkemize biraz daha yani destek olmalarını istiyoruz. Herkes memur olabilir ama herkes üretim yapamaz. Üretimi en iyi şekilde yapmaya çalışalım. Çünkü biz üretirsek ülke gelişir, bir üretmezsek ülke gelişmez. Katkılarından dolayı Sayın Bakanımıza ve ekibine çok teşekkür ederiz. İnşallah Uzman Eller Projesi daha iyi bir şekilde ülkemize yararlı olur. İnsanlarımız, üniversite mezunu arkadaşlarımız üretimi daha iyi seviyeye çıkararak bu ülkeyi daha iyi bir şekilde geliştirmeye ve katkı sunmaya çalışırlar.